Merhaba sevgili dostlar. Umarım iyisinizdir. Bu arada hemen giriş yapmışken hemen alt tarafta görünen abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Birkaç video öncesinde Nike sitesiyle alakalı birkaç durumun olduğunun farkına vardım. Şununla alakalı: gümrükte takılıyor mu ve Türkiye'ye giriş yapıyor mu? Yani bunu tekrar hemen videonun başında dile getirmek istiyorum. 150 euro altındaki tüm ürünlerinizi ayda 5 kez sipariş verebilirsiniz. 5'in üstünde herhangi bir sipariş durumunuz söz konusu değil. Şimdi bu videoda neyi inceleyeceğiz? Nike Alphafly serisi, Nike Alphafly Next 2. Zoom X olarak geçiyor bunlar. Arkadaşlar bu şöyle Alpha serisini biliyorsunuz ki arka tabanı, daha doğrusu arka kısmı, alt tabanı biraz daha Next 2'nin daha geniş ve arkaya doğru biraz daha fazla uzanmış halde. Bununla yaklaşık 300-400 kilometre koşmuşumdur. Belki fazlası da olabilir. Bunu da şu an aktif kullanıyorum. Şimdi mesaj atan, Instagram'dan ulaşıp, bu arada Instagram adresim azmi_erdoğan. Orayı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Atan birkaç dostum oldu. Kalıpları dar mı? Ayağınıza tam oluyor mu? Rahat mı? Evet, kesinlikle inanılmaz rahat bir ayakkabı. Şu anda bu ayakkabı açıldı. Next 2. Ama şu Alphafly'daki rahatlık henüz bunda yok diyebilirim. Taban kısmı biraz daha sert buna göre. Şimdi Alpha'yı kullandığımda şunun diğer eşiydi. Çok hafif, çok daha böyle ayağımın içinde rahat ettiğinin farkındayım. Diyeceksiniz ki ne fark var? Evet, üstlerinde, yani üst kısmında, ayakkabının üst kısmında çok büyük bir fark yok. Tabanında fark var ve tabandaki fark da dediğim gibi şu şekilde de gösterebilirim. Alt kısmı yani buna göre biraz daha sert geldi bana. Yani şu kısımları biraz daha sert geldi. Şimdi bunu diğer videolarımda da söylediğim gibi uzun mesafelerde kullanabilirsiniz. 20 kilometre ve 20 kilometrenin üstünde kullanabilirsiniz. Şimdi şey diyenleriniz olabilir. Ne yapacaksın abi bu kadar ayakkabıyla? Arkadaşlar uzun mesafe koşuyorum. Biliyorsunuz ki Bilmeyen arkadaşlarım için de yaklaşık 5 kez, 4-5 kez Ironman yaptım. 2022'de İtalya'da full Ironman yaptım ve antrenmanlarımız genelde hep uzun mesafe oluyor. Ben bunun haricinde maraton da koşuyorum, işte ultra da koşuyorum. Enerjim yettiğince, imkanım olduğunca keyif aldığım her şeyden biraz biraz yapmaya çalışıyorum diyebilirim. Birçok ayakkabı deneyimledim, birçok ayakkabıyı denedim. Ama gerçekten bu seri inanılmaz güzel bir seri. Dediğim gibi Next 2 biraz daha gelişmiş bir ayakkabı. Tabanının daha dayanıklı olduğuna inanıyorum. Bunda herhangi bir problem yaşamadım. Sadece şu Air'ın olduğu kısımda biraz bükülme var. Çok kısa sürede yaşadığım bir problem. Bunu bir arkadaşımdan almıştım. Instagram'da takip ederseniz oradan da sizinle paylaşırım. Yani yurt dışından getirtemesek de Instagram üzerinden Elite Running Instagram sayfasından Mehmet Bulca, ona da selamlar. Oradan bu ayakkabıları edinebilirsiniz. Şimdi Mehmet'in bir hediyesi bugün elime ulaştı. Hemen açayım. Sizlerle de taze taze paylaşayım bu durumu. Şimdi Alpha serisini uzun mesafede kullanıyorum. Ama arkadaşlar bu ayakkabılar uzun mesafede kullanılacak ve yarışta kullanılacak ayakkabılar. Gerçekten şu an her şeyin fiyatı uçtu. Bugün 2 Ocak. Daha da yükselmeye devam edecek diye düşünüyorum. Türkiye'de malum durumlar. O yüzden bu tarz şeyleri antrenmanlarda kullanmamaya özen gösterin. Tabii ki yarıştan önce ayakkabıyı bir 60-70 kilometre açmanız gerekiyor. Belki daha fazlası. Ayağınıza alışması için, yarışta rahatsızlık vermemesi için. Bu tarz ayakkabıları benim kendi görüşüm, kendi şahsi fikrim. Sadece ve sadece yarışlarda kullanın ve antrenmanlarda elinizden geldiğince kullanmayın derim. Ama yok benim imkanım var, ben her 2 aya bir ayakkabı alabilirim diyorsanız o zaman tercih sizin tercihiniz. Bunun yanı sıra antrenmanda kısa mesafelerde, intervallerde ya da buna benzer antrenmanlarda çok böyle rahat ettiğim bir şey değil. Alphafly serisi. Şimdi arkadaşlar elimde ne var?
Hemen şuradan göstereyim size de. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Vaporfly Next 2. Mehmet'e gerçekten çok teşekkür ederim. Arkadaşlar antrenmanda ve 10K, 20K'da koşacağım artık inanılmaz şık bir ayakkabım var. Bu güzel hediye için çok teşekkür ediyorum. Instagram adresini hem burada paylaşacağım. Bu arada Mehmet'in kişisel sayfası, yani kişisel dediğim satış yaptığı sayfası bu. Tamamıyla orijinal ürünler ve Türkiye'ye girmeyen birçok ürünü bu sitede bulabilirsiniz. Ama acele etmeniz gerekiyor. Çünkü bir story paylaştığında 15 dakika içerisinde aldınız aldınız, almadınız. Ayakkabı, tişört, bisiklet taytı, ne bileyim kask, buna benzer her şey olabilir. Profesyonel sporculara yönelik her şeyi bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun düz Next serisini kullandım. Nike üzerinden aldığım bir ayakkabıydı ve geri iade etmiştim. Niye geri iade etmiştim? Şuralarında çok hızlı açılmalar oldu ve Nike de hemen bunu kabul etti. Geri iade aldı. Next 2'yi kullanıp sizinle paylaşacağım fikirlerimi, düşüncelerimi, deneyimlediğim şeyleri. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Bu ayakkabıyı da denedikten sonra yine ayrıntılı şekilde detayları aktaracağım. Bu arada kalıp olayı, ben 43 numara giyiyorum ve Nike ürünlerinde aldığım profesyonel koşu ayakkabılarının hepsi tam kalıp oluyor. Aldıktan sonra bir hafta iki hafta mutlaka biraz sabredin. Yani uç kısımları ya da yan kısımlarında parmaklarınızı rahatsız edebilir. Ama bir süre sonra bu ne yapıyor? Alışıyor. Yani ayakkabıyı açmanız gerekiyor. Şimdi bugün bu güzel ayakkabıları giyip salonda bir antrenman yapacağım. Ağırlık antrenmanım var. Ama en azından ayakkabının da açılmasını sağlayacağım. Daha sonra da dışarıda antrenmanlara başlarım. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Instagram adresim de azmi_erdoğan. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.